TRT'den herkese merhaba, ben Eda Balaban. Lightning Network nedir? Bundan bahsedeceğim. Blockchain teknolojisinin ölçeklendirme problemine çözüm olarak geliştirilmiştir. Blockchain ağında yapılan her bir işlemin madenciler tarafından onaylanması ve bu onay sürecinin saniye başına yapılan işlem sayısını düşük seviyelerde tutması sonucunda ana ağın yükünü hafifletmek amaçlanmıştır. Lightning Network ile birlikte kullanıcılar kendi aralarında bir ödeme kanalı oluştururlar. Bu kanalın oluşumu için blockchain'e giriş yapılır. Ancak daha sonraki ödemeler anlık ve doğrudan bu ödeme kanalı içerisinde blockchain'e kaydedilmeden gerçekleşir. Bu durum işlemlerin çok daha hızlı olmasını ve mikro ödemelerin gerçekleştirilmesinin kolaylaşmasını sağlar.